Araba hem hatasız, hem hasar kaydı yok, hem patlak. iki bin yirmi dört mü bu araba? Evet, iki bin yirmi dört. Aracımız hatasız. Chery iki bin yirmi dört model Pro sekiz. Arabaya bak, araba hatasız. Bak kaportasında boya yok. Ön kaput orijinal. Çamurluklar orijinal. Arabanın inanmayacağınız ama plastik aksam orijinal. Arabanın sadece arkadaşlar ön tamponunda boya var. Örneğin bak şimdi arabanın hasar tutarı yok. Geçmişte hasar kaydı da yok arabanın. Ustalar incelemeye başladığında ustamızın dikkatini çeken buradaki kumaş, dikiş izleri. Öbür tarafın koltuğunu da göstereceğim. Şurada yırtık olduğunu da fark ediyor. Kumaşı bulamamış demek ki. Didiklerken diyor ki kumaşın böyle olmaması lazım. Bir bakıyor arabanın hava yastığı değişmiş. Koltuk airbag'i açmış. Bak dikişleri aynı değil. Gel buraya. Buradaki dikişlerle o dikişler aynı değildi. Görüyor musun arkadaşlar? İplikte renk tonu var. Herhangi bir şey yok. Olması gereken bu. Öbür taraftaki yer olmaması gerek. Yapılmış ama biraz yalap şalap olmuş. Gel böyle. İyicene şuradan soğuk kelepçe atmışlar. Tüpü görüyor musun? Tamir edilmiş. Tabi bu yapılmış ama bu olmuş. Bir de bunu yalap şalap toplayanlar var. Hani sargıyı topluyor, içine koyuyor. Tamam ya diyor. İçine bir de direnç atıyor, gidiyor. Yani böyle gidiyorsunuz, araba alıyorsunuz ya, araç hatasız. Ya bunu yetkili servisten dahi alsın. Çok büyük esnaflardan dahi alsanız araç hatasız ekspertiz raporu verdiklerinde benim size tavsiyem. Arkadaşlar bakın ille Yamanlara gideceksiniz diye de bir şey. X ekspertiz firmasına gidin, araç hatasız, hasar kayıtsız olsa dahi kesinlikle aracınıza baktırın. Baktırmadan araç almayın. Hepinizi seviyorum. Video hakkındaki yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.